A. Zekatın önemi. Dinimiz toplumun huzur ve mutluluğuna büyük önem vermiş, bunu gerçekleştirmek için de bir takım esaslar koymuştur. Bunlardan birisi de zekattır. Dinimiz zekatı farz kılarak zenginlere mallarının ve paralarının belirli bir bölümünü her yıl muntazam bir şekilde fakirlere vermelerini emretmiştir. Zekat, yapılıp yapılmaması kişinin isteğine bırakılmış bir yardım değil, fakirin hakkı ve zenginin yerine getirmesi gereken mecburi bir görevdir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Onların mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardır. Zariyat Suresi on dokuzuncu ayet. Zekatın İslam'ın beş şartı arasında yer alması ve Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde namazla birlikte zikredilmesi, onun dinimizde ne kadar önemli bir ibadet olduğunu gösterir. İslam'ın toplumun dertlerini tedavi etmek ve ihtiyaçlarını karşılamak üzere getirdiği esaslardan birisi olan zekat, bir sosyal yardımlaşma sistemidir. Zekat ve diğer yardımlaşma şekilleri, zengin ile fakir arasında servet farkından doğabilecek dengesizlikleri gidererek toplumda huzurun tesis edilmesini sağlar. Kur'an-ı Kerim'de konu ile ilgili olarak şöyle buyruluyor. Ta ki bu mal, içinizden zengin olanlar arasında elden ele dolaşan bir servet haline gelmesin. Haşr Suresi yedinci ayet. Zekat kelimesinin sözlük anlamlarından birisi de temizlemektir. Zekat, zenginin malını fakirin hakkından temizlediği gibi kalbini de cimrilikten temizler ve günahlardan arınmasına vesile olur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah, Ey Muhammed! Onların mallarından onları kendisiyle arındıracağın ve temizleyeceğin bir sadaka, zekat al ve onlara dua et buyurarak bu gerçeği bildirmiştir. Zekat, malı bereketlendirir, büyümesini ve çoğalmasını sağlar. Zekatını vermek suretiyle fakirlere yardım edenlerin mallarının arttığı bilinen bir gerçektir. Bunda sevindirilen fakir gönlünün büyük rolü olduğunda şüphe yoktur. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Siz Allah için ne verirseniz, Allah onun yerine daha iyisini verir. Sebe Suresi otuz dokuzuncu ayet.
Allahu Teala bu ayette verilen zekatın yerine onun karşılığını vereceğini vaat etmiştir. Zekata sadaka da denilmektedir. Sadaka, sadık olmak manasını ifade eder. Buna göre zekat, bir Müslümanın Allah'a kullukta sadık ve samimi olduğunu gösteren bir ibadettir. İslam dini, bütün Müslümanları tek bir vücut gibi kabul eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bütün müminler bir kişi gibidirler. Birinin başı ağrırsa, bedenin diğer uzuvları da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulur. Müslim bir ve Sıla altmış yedi. Tek bir vücut olarak kabul edilen toplumda Müslümanlardan biri herhangi bir sıkıntı ile karşılaşırsa, o toplumun organları durumunda olan diğer Müslümanlar aynı sıkıntıyı hisseder ve onu gidermeye çalışır. Toplumun en düşkün ve yardıma muhtaç kesimini gözetmek ve bu sosyal rahatsızlığı gidermek zenginlere verilen bir görevdir. Bir toplumda geçimini temin edemeyip çaresizlik içinde kıvranan boynu bükük fakir insanlar varken, servet içinde yüzen varlıklı kimselerin bunlarla ilgilenmemesi nasıl düşünülebilir? Yaşadığı ülkenin huzur ve güveni sayesinde kazanıp zengin olan bir insan, biriktirdiği servetin üzerine kapanıp toplumun dertlerine nasıl ilgisiz kalabilir? Onların dertleri ile ilgilenmek varlıklı kimselerin hem görevidir hem de olgun mümin olmanın ölçüsüdür. Yaşadığı toplumun dertleri ile ilgilenmeyenler hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Komşusu aç iken tok yatan mümin değildir. Buhari, Edebül Müfred elli iki. Bizi yaratan ve yaşatan Allah bize nasıl pek çok nimetler vermişse, biz de bunların bir bölümünü yoksul ve muhtaçlara vererek onların sıkıntılarını gidermekle görevliyiz. Varlıklı Müslümanlar, zekatlarını muntazam bir şekilde ihtiyaç sahiplerine verdikleri takdirde, toplumu huzursuz eden sosyal bir rahatsızlığı tedavi etmiş ve böylece Allah'ın rızasını ve insanların sevgisini kazanmış olurlar. Ve böylece herkesin birbirine sevgi ve saygı ile davrandığı, karşılıklı olarak güven duyduğu, kıskançlıkların ortadan kalktığı ve sosyal dayanışmanın en güzel bir şekilde uygulandığı, huzurlu bir toplum meydana gelmiş olur.